Arkadaşlar merhaba. Bugün ses sistemi bölümüne geldik. BM Audio'nun çok şey yaptılar. Türk malı bayağı öneren oldu. Kapılar 16 santim. Bunlar kapıların arkadaşlar 650 watt, 150 RMS. Yani internette öyle ne kadar doğru bilmiyorum. Deneyeceğiz bakalım. Bunlarımız var, iki tane ön kapılara, iki tane arka panzotlara. Ağır o kadar kaldıramıyorum bile. Audioline'ın 700 watt 200 RMS bunlarda. Bir adet Goldmaster amfimiz var. 800 watt 4x200 4 kanallı. Her kanaldan 200 watt çıkartıyor. Kanal başı 150 RMS veriyor. İşimizi görür. DD Audio'nun bası var. Arkadaşlar bu kaç watt? 20 santim sadece. Onu biliyorum. 20 santim. Ama kaç watt kaç RMS bilmiyorum. İşimi görüyor. Bir ufak işimi görüyor. Şimdi amfimizi alalım. Tabi ver bakayım. Ben tesisat kablosu çektim. Buradan. Bunlar görüyorsunuz. Bunları internetten satın alabilirsiniz. Aldım bunu buradan. Göğsünün arkasından geçirdim. Yine buradan. Şuradan mavi kablo geliyor görüyorsunuz. Buradan arkaya kadar götürdüm. Bakın geçiyor. Bir adet de kırmızı kablomuz var. O kablomuz da buradan aküden çıkıyor. Böyle geliyor. Bir adet sigorta bağladım. Buradan direkt göğüsle giriyor. Kapat bakalım usta. Sal bana. Tamam. O da oradan geldi. Arkadan geçirdim. Buraya geldim. Kırmızı arkadaşlar. Aküden gelen kablomuz. Bir adet de teyipten gelen bu kablomuz var. Bu kablomuz da amfiyi tetikliyor. Amfinin açılmasını sağlıyor. Bir adet de şase kablomuz var. Bu kahverengi arkadaşlar. Şimdi bunları bir bağlayalım. Tut bakalım Mustafa. Şimdi önce kırmızıdan gelen kablomuzu açalım. Artıya. B artı yazar amfide. Tamam, bu çıkmıyor. Şu teyipten gelen amfiyi açan, elektriği tam veren kablomuz.
Bunda RAM yazan yere genelde ortada olur. Güzelce sıkıyoruz. Bu da tamam. Bu da şase kablomuz. Yani şaseden geliyor. GND yazan yere. Bunlar bayağı kalın. İyice şöyle tamamen girsin içine doğru. Tamam. Amfimize teybimizi açtığımız an elektrik gelir şu anda. Bu ön taraftan çektiğimiz kablo. Bu kablolar arkadaşlar iki tane ve bakın bir tanesi kırmızı çizgilidir. Yani ben bu kırmızı çizgili olanı genelde artıya takarım. Doğru olan hangisi bilmiyorum ama böyle iki kat yaparım bunları. Böyle artıya. Açalım güzelce. Düz olan kabloyu eksiye, diğer tarafımızda diğer kanalımıza takacağız. Yine çizgili olan kablomuz artı. Durdursana. Tamam. Amfiyi sağlamca taktıktan sonra eksimizi takalım. Dikkat edin, bunlar sakın birbirine değmesin. Şu ince kablolar bile dışarıda kalmasın yani. Tamam, bunlar da çok iyi oldu. Tamam. Bu şekilde amfimiz dursun. Basımızı alalım. Şu bası şöyle buraya doğru bunu şöyle koyalım.
Bir üstünü sil şunun.
Silelim değil mi? Zaten daha yer yapılacak. Büyük ihtimalle bu stepnenin oraya gelecek. Bu arkadaşı da eğer yetişirse evet beyler, şimdilik gel buraya da. Bunlar da teyipten gelen kablolarımız. Kırmızı ve beyaz. Tamam. Bunun kalıcı yeri değil yani. Şimdilik öyle dursun orada. Ben onu ayarlayacağım. Şimdi kablolarımız da. Ya tabii bu kabloları da daha değiştireceğiz de. Şimdilik şöyle burada dursun. Şu kapı hoparlörlerimizden bir tanesini alalım. Gel bakalım. Şimdi geldik buraya. Ne demiştik? Kırmızı çizgili olan artı kablomuz. Kırmızı çizgili olanı artıdan geçirelim şöyle. Şimdi bir ufak denemelik yapıyoruz zaten bunu. Yani bu hoparlörleri hiç denemedim. Nasıl ses veriyor hiç bilmiyorum yani. Şimdi şöyle üstüne dolayı vereyim. Dikkatli bir şekilde tamamdır. Olmadı. Pensemiz var mı arabada? Evet.
Evet. Kim arıyor? Kapat ya kapat, kim arıyorsa önemli değil. Şimdi buraya koyduk bu hoparlörümüzü. Video devam ediyor değil mi? Eminsin. Bir adet de şöyle çok kaliteli olmayan ama iş görecek bir teybimiz var. Kırmızıya, kırmızıya, beyaz, beyaz aynı şekilde. Bakalım çalışacak mı teybimiz? Evet, şu an teyp açıldı. Amfi de geldi. Evet.
Sesin gelmez.
Şöyle kapatalım, telif yemesin. Çalışıyor.
İçimdeki hasreti.
Oo.
Piyasanızın kıyamet.
Şöyle biraz sardıralım.